Engelsiz Yaşam programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Eskişehir'den röportajlarımız devam ediyor ve konuklarım Eskişehir Engelliler Spor Kulübü 2. Başkanı Çiğdem Çalışır ve Yönetim Kurulu üyesi Nesrin Büngül. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. İyi ki bizi kabul ettiniz. Çok mutlu olduk. Tanımak istiyoruz sizleri. Neler yaparsınız? Nasıl geçiyor günleriniz? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Buyurun Çiğdem Hanım.
Ben Çiğdem Çalışır. Eskişehir doğumluyum. İşte ilk orta lise öğrenim Eskişehir'de yaptım. Liseden sonra hemen bir çalışma hayatı başladı. Aynı anda da işte Açık Öğretim Üniversitesi'ni bitirdim, İktisat bölümünü. Önce bir organize sanayide bir işçi olarak işe girdim. Yani hayalim hep memur olmaktı ama tabii ki koşullar el vermedi. Hani sınavları kazanamadık. İşçi olarak başladım. Daha sonra işçi olarak çalışırken memuriyet sınavlarına girdim. Sonra memur oldum. Memuriyet hayatım başladı. Sonra da emekli oldum. Bu sırada işte çalışma hayatım devam ederken de 92 yılında işte Türkiye Sakatlar Derneği ile tanıştım. Orada üye olarak başladım. Daha önce hiçbir engelli camiasına girmemiştim. Yani kendimi engelli olarak görmüyordum. Ailede de, yani yaşadığım, yani okul çevresinde de, şey çevresinde de. Yani ilk olarak dernekle engelli hayatına başladım. Yani oradaki arkadaşlarımla işte paylaşım yaptım. Ondan sonra orada Sakatlar Derneği'ndeyken işte Eskişehir Engelliler Spor Kulübü'nü kurucu üyesi olarak bir şekilde dahil oldum. Ama tabii faaliyetlerimiz o an yoktu. Kağıt üzerindeydi sadece. Ondan sonra yani dernekte de en son işte dernekte şube başkanlığı yaptım Türkiye Sakatlar Derneği'nde. Ondan sonra da ayrıldım. Yani ayrılmadım. Üyeliğim devam ediyor ama oradaki yöneticilik hayatım bitti. Sonra spor kulübünde zaten aynı anda spor kulübünde de devam ediyordum. Sonra işte Cevdet Beyler başlatmıştı hani işitme engelli basketbol, tekerlekli sandalyeli basketbol. Sonra işte ben de faal olarak o günden beri işte devam ediyoruz. Yöneticilik hayatımız devam ediyor spor kulübünde. İşte engelli arkadaşlarım işte idari olarak hani yazışmaları, lisansları o öyle devam ediyoruz. İşte kalacak yer, gidilecek yer, deplasmanlar falan.
Gidilecek yerler.
Öyle devam ediyor. Yani öyle.
Faal bir hayatınız var, aktif bir hayatınız var.
Evet, evet.
Peki engelinizden bahseder misiniz? Doğuştan mı?
Ben işte doğuştan değil yani küçük, ben 67 doğumluyum.
Hı hı.
O işte 60'da mı başlamış, 60, 62-63'te mi başlamış? O dönemden işte 70'li yıllara kadar bir çocuk felci biliyorsunuz, öyle bir furya vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de işte 2 yaşındayken çocuk felci geçirmişim. Hani aile anne babaya sorarsan hani üşüttü, iğneden oldu diyor ama ben buna inanmıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani o bir virüs yani çocuk felci virüsü.
Hı hı. Hı hı.
Yani aşı olmadığımız için de herhalde o hastalığa yakalanmışız ateşlendikten sonra.
Hımm. Hı hı.
Yani öyle başladı. İşte sonra işte okula başlamadan önce hani yürümeye başladıktan sonra ailem götürmüş işte hani zaten hastanelere gitmişiz de ortez kullanmaya başlamışım.
Hı hı.
Yani ortez hala kullanıyorum, uzun yürüme ortezi.
Hı hı.
Emekli olmadan öncesine kadar baston bile kullanmadan yürüyebiliyordum. Ondan sonra işte bir kasların zayıflaması, hani hareket kısıtlılığı, ayağını kaldıramama gibi durumlar yaşadım.
Hımm. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu anda hani akülü arabaya biniyorum ama hani kısa mesafe ev içinde yürüyebiliyorum.
Hı hı.
Kısa mesafe de yürüyebiliyorum. Ama uzun mesela evden çıkayım sokağın başına kadar yürü derseniz onu yürüyemiyorum.
Hımm, çok güzel. Anladım.
Bir de emekli olduktan sonra biraz kilo da aldık. Kilonun vermiş olduğu şey de var.
Hı hı. Haklısınız, haklısınız.
Hareketlerimiz kısıtlandı biraz o yüzden.
Yani, küçüklük yaşlarınızda yürüyebiliyordunuz, değil mi?
Tabii tabii. Yani diyorum emekli olana kadar ben baston kullanmadan ortezle yani servisime gidiyordum, geliyordum.
Gayet Hı hı.
Hani yürüyordum, alışveriş ediyordum, markete gidiyordum.
Hı hı. Hı hı.
İki tane poşet taşıyordum. Şimdi bir tane poşeti bile taşıyamıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ama
Yaş ilerledikçe engel durumun da yani artıyor, artıyor.
Hı. E, tabii doğru. Kaslardan, kemiklerden, kemik
Ama sorarsanız hani rapor almaya gidin, yani 10 sene önce 45 aldıysanız bugün gidin %20'yi alamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani o derece yani yaşımız ilerlemesine rağmen yani %20 raporu, engel raporunu alamıyorsunuz.
Hımm. Hımm. Alamıyorsun. Neden? Sebep nedir acaba?
Yani ne bileyim yani hükümetin izlediği politika işte yani o engel durumlarına göre verilen o cetvelin değişmesi yani neye göre hani bu engel şeylerini hani o neye göre derecelendiriyorlar onu anlamış değilim yani.
İyileşti. Ha. Hımm. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki çocuk felci tanısı ne zaman kondu? Küçüklük yaş.
Tabii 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 küçüklük yani mesela hani ben yürümeye başlamışım sonra çocuk felci olduktan sonra yürüyemiyorsun, ayağa kalkamıyorsun.
Hımm.
Tabii aile soruyor hani neden böyle doktora götürünce çocuk felci tanısı konulmuş o zaman.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki o zamanlar bir tedavi uygulandı mı?
Yani ben hatırlıyorum işte ortaokul dönemiydi.
Hı hı.
Hatta İşte ortaokul sona mı ne gidiyordum. Mesela bir sürü hastaneye götürmüş ailem, anne baba işte hani ameliyat olsun mu olmasın mı? Zaten ilk başlarda Isparta Kemik Hastanesi'ne gidiliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bütün gider yani benim yaşıtlarımın hepsi gitmiştir. Orada kemik hastanesine bir gidiliyor orada tedavi için. Ondan sonra işte hani ameliyat olsun mu olmasın mı? Sonra doktorlar herkes başka bir şey söyleyince ailem de hani hiç kestirmeyelim, hani hiç ameliyat ettirmeyelim, hani bıçak değdirmeyelim demişler.
Hımm. Hımm.
Ameliyat olmadım yani hiç daha hayatımda ameliyat olmadım. Sadece ayakta bir kısalık var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında mesela hala raporlarda şey var. Mesela ben nasıl diyeyim 2010 senesine kadar tek ayağım felçli zannediyordum ama aslında iki ayağımda da çocuk felci varmış.
Hımm.
Birisi daha hafif, birisi daha kuvvetli.
Hı hı.
Yani doktor raporu verirken bile gidiyorsunuz doktora. Mesela diyor ki neyin var? İşte çocuk felci. Hangi ayak? Sağ ayak. Hemen oraya yazıyor. Sağ ayak şey. Yani böyle ben seni bir muayene edeyim, ona göre rapor yazayım. Öyle bir şey yok yani.
Hımm. Hımm, anladım.
Ben sonra işte ben silahlı kuvvetlerde askeriyede çalıştım.
Hı hı.
GATA'da gazilerin yattığı Bilkent'te bir gazilerin tedavi olduğu yer var.
Hı hı.
Oraya fizik tedaviye gittim.
Hı hı.
Orada öğrendim iki ayağımın da şey olduğunu, çocuk felci olduğunu.
Hımm, çocuk felci olduğunu anlıyorum. Ama hayatınızı idame ettiriyorsunuz, gayet.
Evet. Yani ben hani mesela hareketlerimin hani kısıtlılığını, hani hiçbir şey yapamamayı hani çok fazla yaşamadım desem yeri var.
Hı hı.
Ama sonra sonra mesela akülü araba kullanmaya başlayınca hani her yere girememe, işte basamak olan yerlere girememe, onun acısını görüyorsunuz yani.
Hı hı. O, evet, o yani yollar istenilen gibi değil.
Evet. Evet.
Engelli için müsait olmayan çok, çok, çok bu konuda gerçekten daha çok yolumuz var.
Hı hı. Evet, çok çok var.
Yani bir Avrupa, Amerika gibi asla değil. Daha çok yolumuz var yani.
Yok.
Daha işlenmesi gereken çok şey var. Ama gene de Eskişehir mesela bu konuda biraz daha ilerlemiş gibi görünüyor.
Yok, evet, daha iyiyiz. Yani ulaşım, yani en azından mesela hani merkez, yani böyle toplu bir yer olduğu için, merkezi olduğu için mesela her yere ulaşımımızı tramvayla, otobüsle sağlayabiliyorsun.
Daha aydın. Hı hı. Hı hı.
Hani çok uzak yerlerde bir yere gitmiyorsun ama sağlayabiliyorsun.
Sağlayabiliyorsunuz, evet. Hı hı, hı hı. Sağlayabiliyorsunuz, doğru. Hoş geldiniz tekrar Nesrin Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Sizi tanıyalım. Sizin engeliniz doğuştan mı, sonradan mı olan bir engeldir?
Evet. Benim ismim Nesrin Büngül. Engelim 3 yaşında.
Hı hı.
Tam yürümeye başlamışım.
Hı hı.
Yürümeye başlamışım. Bir ateşli hastalığa yakalanıyorum. Babaannem işte diyor ki ben götüreyim bunu komşuya bir nazar okutayım.
Hı hı.
Oradan komşunun biri de diyor onun nazarlık işi yok. Bizde bir iğne var sana hani vereyim iğneyi vurdurtur.
Hemen köyde bana iğneyi vuruyorlar. Tabii ertesi gün ben hiç ne oturabilmişim. Aslında yürüyormuştum, yürümeye başlamışım.
A, yanlış iğne.
Ne oturabilmişim, ne şey yapabilmişim. Böyle hep yüzüstü şey olmuşum. Tabii ailem ondan sonra beni o doktor senin, bu doktor benim. Hep kaç kere ameliyat oldum, kaç kere ameliyat oldum. O gün bugün hala devam ediyor. Yani hiç yürümedim.
Hiç yürümediniz yani. Hımm.
Ama kendimi de böyle bir engel olarak hiç görmedim.
Tabii ki.
Her işimi yine yaptım, başardım.
Hı hı. Hı hı.
Yani şey yaptım ama tabii eğitimden eksik kaldım.
Eksik kaldınız.
Okula gidemedim. O zamanlar eğitim yani tabii ki vardı ama ulaşım çok sorundu bizler için. Bir de annem çalışıyordu benim.
Hı hı. Hı hı.
Yani benimle uğraşacak zamanı yoktu.
Hı hı.
Yani okula hiç gitmedim.
Hı hı.
Ama hiç gitmeden kendim okuma yazmayı öğrendim.
Öğrendiniz.
Annem öğretti bana, sağ olsun.
Ay, çok güzel, çok güzel.
Kardeşlerim okulda mesela ne gördüyseler ben de onlarla birlikte evde ders yaptım.
Hımm, çok güzel.
Yani ne bileyim kendimi o şeyi hani bir engel olarak görmedim. Yani hala da görmüyorum.
Evet.
Ve ailem de bana bunu hiç yaşatmadılar.
Çok güzel, çok güzel. Kaç kardeşsiniz efendim?
Üç kardeşiz.
3 kardeşsiniz.
Bir iki kız, bir erkek kardeşim var.
Onlar belli ki çok destek olmuş size. Anneniz çok destek olmuş.
Sürekli yani hiç o konuda bir sıkıntı yaşamadım yani.
Hı hı.
Ki bütün engellilerin ailelerinin de öyle olmasını isterim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bazı aileler var gerçekten çocuklarından utanıyorlar, ne bileyim dışarı çıkarmıyorlar, bir şeye katmıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kendileri kabullenemiyor, o kabullenemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben böyle bir şey yaşamadım. Ne arkadaşlarımda yaşadım, ne ailemde yaşadım. Hiç yani onlar bir yere gitsin beni hiç bırakmazlardı.
Hımm.
Ne bileyim çalışmayı çok istedim ama tabii kısmet olmadı.
Hı hı. Hı hı.
<chuckles> Yani
Olsun. Yani, şu anda burada bizimle olmanız bile bir değerdir, önemlidir gerçekten.
aynen.
Sizi tanımak da gerçekten çok önemli ve değerli.
Yani. Yani.
Çünkü ne olursa olsun bir sosyal hayatın içindesiniz. Gene de,
Yo için he, yani tabii ki.
ya, gene de o yaşadığınız o günlerin getirisinden kaynaklı bir psikolojik travma da muhakkak üzüntüleriniz, sıkıntılarınız olmuştur ama şu anda burada olmanız bile gerçekten bir öz güvendir yani.
Aynen. Ya mutlaka ama yani aynen. Aynen, aynen. Yani kendimi yetiştirmeye çalıştım elimden geldiğince.
Tabii ki.
Bugünümüze şükür diyelim.
Eskişehir'de mi doğdunuz, büyüdünüz yoksa?
Eskişehir'de doğup büyümedim. Ben İstanbul'da büyüdüm.
Hı hı. Hı hı.
Çocukluğum orada geçti.
Hı hı.
Sonra buraya 8 yaşındayken geldik.
Hı hı.
8 yaşından beri de buradayım.
Hı hı. Peki neler yapıyorsunuz efendim? Nasıl tanıştınız mesela dernekle?
Dernekte tanıştık arkadaşımla.
Derneğe üyesiniz. Ne güzel işte.
Aynen ben de üyeyim.
Hı hı.
Orada tanıştık.
Hı hı.
Hala o gün bugün devam ediyor. Yani bir 20 yıllık arkadaşlığımız vardır.
A, ne kadar güzel.
Daha fazlası belki.
Daha fazla.
Ne kadar güzel.
Daha fazlası.
A, ne kadar güzel. Evli misiniz peki?
Yani ben değilim.
Siz?
Ben evlendim, ayrıldım.
Evlendiniz, ayrıldınız.
Aynen.
Çocuk var mı?
Yok.
Yok. Peki neler yaparsınız?
Vallahi neler yapalım işte ev işi, çalışmayınca ev işi, gezme işi.
<laughs> Gezme işi, dernekte faaliyetlere katılıyorsunuz.
<chuckles> Yani derneklerde faaliyetlere katılıyorum. Yani aynen.
Nasıl faaliyetleriniz oluyor? Neler yapıyorsunuz?
Ben derneğe çok gidemiyorum. Arkadaşım daha çok gidiyor da.
Yani.
Öyle mi? Siz daha çok neler yapıyorsunuz?
Ya
Faaliyetler neler?
ya işte ne bileyim faaliyetlerimiz, eğlenceler düzenleniyordu. Gerçi şimdi korona nedeniyle hepsi kısıtlandı.
Hı hı. Hı hı.
Tatil düzenliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte öyle.
Ama katılıyorsunuz yani.
Tabii ki hepsine katılıyorum.
Katılıyorsunuz.
Yani.
Zaten öyle olması gerekiyor ya.
Yani.
Yani bizim programımızın adı Engelsiz Yaşam.
Eskisi gibi faaliyetler çok devam etmiyor yani şu an korona ile birlikte herkes oturdu kaldı.
Buyurun. Hı hı. Aman sormayın, o korona zaten hepimizin hayatına bir başka bir şekil verdi.
Aynen.
Evet.
Biz de öyleydik tabii, yani çıkamadık, oturduk.
Aynen.
2 yıla yakın sürdü değil mi? Yani o ciddi bir süreydi zaten.
Evet, sürdü.
Ama işte onu diyorum, yani Engelsiz Yaşam programımızın adı.
Aynen.
Ben de bir engel göremiyorum zaten sizlerde. Dışarıdasınız, hayatın içinde olduğunuz için örnek oluyorsunuz.
Aynen.
Ne olursa olsun, engeliniz nereden gelirse gelsin, doğuştan da olsa, sonradan da olsa hayatın içindesiniz.
Ya tabii ki.
Ve hayattan keyif alıyorsunuz, yaşamaktan keyif alıyorsunuz.
Aynen.
Arkadaşlıklar kuruyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz, işte gezilere gidiyorsunuz, tatillere gidiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Gidiyoruz vallahi çok şükür kalmıyoruz onlardan.
Tabii ki ne kadar güzel, tabii ki ne kadar güzel.
<chuckles> Yani.
Biz de hep bunu zaten yansıtmaya, söylemeye çalışıyoruz programlarımızda.
Aynen.
Her konuğumuzun ayrı hayat hikayesi, ayrı dünyaları oluyor ve bu dünyaları onlara yansıtmaya çalışıyoruz.
Tabii ki. Aynen.
Siz dernek başkan yardımcılığı yapıyorsunuz, dernekte faalsiniz, siz gezilere gidiyorsunuz. Tabii ki okula gitmeyi çok isterdiniz.
Çok istedim, aynen.
Ancak tabii ki ama ne
Ya şimdiki imkanlarımız olsaydı o zaman giderdim.
Hı hı, hı hı.
Ulaşım çok sıkıntıydı.
Tabii ki.
Akülü arabalar yoktu.
Hı hı.
Yani gelip gitmek çok sorundu.
Çok zordu. Ama olsun, evde kendinizi geliştirmişsiniz.
Yani çok şükür.
Değil mi?
Ya bir de engelli kadın olarak mesela her şeyin içinde olmamız gerekiyor. Mesela yönetim aşamasında da olmamız gerekiyor. Hani belediyelerde de olmamız gerekiyor.
Doğru.
Yani her şeyin içinde olmamız gerekiyor.
Doğru.
Yani bir şeyleri başarabilmemiz için, elde edebilmemiz için, eksikliklerimizi giderebilmemiz için, yani erişilebilirliği de azaltabilmemiz için yani hayatın her yerinde olmak zorundayız yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani bu siyasette de olmalı, yani yönetimde de olmalı, her yerde olmalı.
Tabii ki. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yani mutlaka hani engelli STK'lar var mesela.
Hı hı. Hı hı.
Onların yönetim aşamasında da mesela yani en üst seviyelerde olmalıyız.
Hı hı.
Yani Mesela hani bir muhtarlık seçimlerinde olsun, bir işte belediye encümen üyeliği olsun, yani siyasi parti kadın kollarında olsun, mesela atıyorum işte kent konseylerinde olsun, hani sesini duyurabilmek için, bir şeyler elde edebilmek için yani mutlaka bir yerde, üst yerlerde olmak zorundasın.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Çok doğru, çok doğru. Bir de tabii ışık oluyorsunuz, model oluyorsunuz diğer
Aynen.
Çünkü hani biz istemezsek bir şey elde edemeyiz.
kadınlarımıza da. Hı hı, hı hı.
Hani biz durduğumuz yerde durursak kimse bize bir şey getirmez veya sunmaz.
Tabii ki, tabii ki.
İşte bir yerdeki eksikliği göreceksin ki söyleyeceksin hani bu giderilmeli, bu yapılmalı, bu düzeltilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Bu bizim için yani kolay, bizim hayatımızı kolaylaştıracak şekilde düzenlenmeli diye bunu yani söyleyebilmeliyiz, sesimizi duyurabilmeliyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru, doğru. Peki kulübe çok sık gitmiyorum.
İşimiz olunca gidiyoruz. Hani sürekli açık olan bir kulüp değil. Hani mesela işte şu anda mesela bir işitme engelli şampiyonası var.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Onun işlemleri var. Onları yapmaya gidiyoruz.
Hı hı.
İşte beyannamelerimiz oluyor. İşte yapılacak rutin işlerimiz oluyor. Onları yapmaya gidiyoruz.
Hı hı, hı hı.
Hani böyle müsabaka şu anda mesela işte hani pandemi nedeniyle tekerlekli sandalye basketbol oynayamıyoruz ama işte işitme engelli basketbol var.
Hı hı.
İşte bir ay öncesinde de bilek güreşi vardı bedensel engellilerde.
Hı hı.
Onlar şampiyonaya gittiler.
Hı hı.
İki sporcumuz gayet güzel başarı elde etti. Birincilik aldılar, ikincilik aldılar.
Ne kadar güzel.
Hani şimdi onlar önümüzdeki aylarda da ilerleyen aylarda işte Dünya veya Avrupa Şampiyonası'na katılacaklar.
A, ne kadar güzel. A, ne kadar güzel.
Öyle yani hani aşama aşama işlerimiz oluyor. Hani böyle bir diğer dernekler gibi hani lokalimiz var yok yani gidelim oturalım hani çay kahve içelim gibi bir pozisyon yok ama yani bu kadarlıkla yani böyle ayakta durmaya çalışıyoruz.
Aşama. Hı hı. Doğru, doğru, doğru. Hı hı, hı hı. Ama olsun tabii ki, tabii ki, tabii. Eksikliklerden bahsetmek ister misiniz?
Eksiklikler yani mesela hani bize daha çok mesela spor kulüplerine, engelli spor kulüplerine daha çok destek olunmalı. Mesela önceden mesela daha çabuk kolay spor salonunu alabiliyorduk. Şu anda işte okullar var, diğer spor kulüpleri var. Mesela istediğimiz zaman spor salonu almakta zorlanıyoruz. Hani öyle sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı. Hımm. Salona ihtiyaç oluyor, değil mi?
Salon ihtiyaç oluyor.
Doğru.
Onlara erişebilmemiz biraz zor oluyor. Araç konusunda hani belediyelerde bir sıkıntı yok ama spor salonu konusunda bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı. Hımm. Buradan sesimizi duyuralım. Belki duyanlar olur.
Aa, inşallah.
Duyanlar duymayanlara lütfen bilgi versin.
Yani önceden mesela hani diyorlardı Gençlik Spor Kulüp, Spor İl Müdürlükleri mesela bakanlık işte engelliye öncelik olacak, ilk önce onlara salon verilecek ama bu ilk başlarda böyleydi ama şimdi artık böyle yürümüyor işler.
Hı hı. Hı hı.
Yani yönetimler değiştikçe, kadrolar değiştikçe gelen giden aratıyor, gelen giden aratıyor.
Hımm. Hımm.
Haklısınız.
Yani böyle bir sıkıntılar yaşıyoruz bazen.
Haklısınız. Peki, biraz önce bahsettik gerçi ama sosyal anlamda dışarıda yollar, trafik, bu konuda rahat mısınız ya da bu konudaki eksiklikler?
Çok rahat değiliz. Mesela biliyorsunuz meşhur bir adalarımız var. Hani böyle Yalaman Adası diyorlar ya, böyle işte su kenarında kafeler var, şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela biz hani tekerlekli sandalye kullananlar olarak düz ayak bir kafeye gidemiyoruz. Yok yani.
Hımm.
Hani mesela alışveriş merkezlerinin her yerinde alışveriş merkezine giremiyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
Yani işte engelli WC'si konusunda sıkıntılar var. Her yerdeki engelli WC'si size uygun değil.
Hı hı. Oysaki yeni yapılan yapılarda, bu zorunlu olması gerekiyor artık, değil mi?
Zorunlu olması gerekiyor ama yani yazılı olarak öyle ama uygulamada öyle değil.
Bunu yapmıyor. Öyle mi? Hımm.
Yani yeni yapılan binalara bile bakıyorsunuz. Yani rampa sizin istediğiniz gibi bir rampa değil. Orada adı üstünde olsun diye bir rampa yapılmış.
Yapmış olmak için yapıyorlar bence.
Hımm.
Ama sen oradan tek başına tek başına çıkamazsın yani.
Çok sıkıntı.
Hımm. Oysaki artık o kadar her şey o kadar kolay yapılabiliyor, o kadar kolay.
Oteller bile bizim için sıkıntılı.
Doğru söylüyorsun.
Yani gittiğim bir yerde kalacak otel bulamıyorsun kendine uygun.
Hımm.
Mesela İstanbul'da gittik bir gün kaldık.
Evet.
Ne yazık ki
Hımm.
Otel bulamadık.
kendimize uygun bir otel bulamadık.
Allah Allah, öyle mi?
Koskoca İstanbul'da bulamadık. <chuckles>
Kadıköy'de gezmediğimiz yer kalmadı, otel bulamadık. <chuckles>
Yani bizim girebileceğimiz bir otel yok.
Hımm. Düz ayak ya da rampalı yok.
Evet, hep merdivenli, hep merdivenli, asansörsüz.
Hımm. Hı hı hı.
Yani çok bilmiyorum.
Yani olmaması gereken şeyler bunlar tabii.
Sıkıntı çok.
Çünkü artık gerçekten yıl kaç olmuş ve
Her yerde çok sıkıntı, aynen.
Evet.
yani bunu biz ara ara hep konuşuyoruz konuklarımızla. Anlatıyorlar, onlar da anlatıyorlar ama hâlâ kaç yıldır aynı şeyleri duymak insanı üzüyor tabii ki.
Evet, evet.
Yani.
İnsanı üzüyor. Umarım bilinç artar ve
İnşallah.
İnşallah diyoruz.
yani yeni nesil daha farklı bakar her şeye.
İnşallah.
İnşallah.
Ben bahsediyorum ara ara, size de bahsedeyim, bir hayalim var mesela. İlkokullarda keşke engelli dersi olsa. Yani ilkokuldan itibaren hani bir saat bile olsa.
Yani olması gerekiyor. Yani bir kişinin bir engelli bakış açısı olmalı yani.
Evet.
Ya da bir engelliyle nasıl konuşacağını, engelli dili olmalı.
Hı hı. Aynen öyle. Yani her engel için, işitme engelli, görme engelli,
Ama yok.
Tabii ki.
bedensel engelli, zihinsel engelli.
Evet.
Çünkü bilmiyoruz nasıl davranmamız gerektiğini. Kim öğretecek bunları bize? Yani gerçekten mesela hep aynı örneği veririm.
Valla ben o konuda sözünüzü kestim.
Buyurun.
O konuda ben en çok büyükler bence daha hiçbir şey bilmiyor.
Estağfurullah. Bilmiyorlar.
Çocuklar yine biliyor.
Hı hı.
Mesela beni bir büyük görsün, orta yaşlı diyelim. Aa, sen niye o arabaya bindin?
diyor.
İşte.
Yani ben bunu çok yaşadım gerçekten.
Evet.
Ama bir bilinçli bir çocuk geçmiş olsun diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Demek ki büyüklerin eğitim alması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Belki de doğru. Çocuklar büyüklere versin bari o eğitimi, değil mi?
Yani.
Demin aynı örneği vereceğim tekrar. Söylemek istedim. Mesela görme engelli bir özel bireyi gördüğümüzde hemen böyle rönk diye tutmaya çalışıyoruz falan.
Yani.
Değil, öyle değilmiş mesela.
Aynen.
Değil.
İzin isteyeceksiniz, hafif koluna gireceksiniz. Çünkü o sadece destek alıyor. Azıcık böyle bir dokunuyor.
Yani o sadece görme engelli için değil, yani bütün engel grupları için izin istemeden, yani mesela arabasına bile izin istemeden dokunmamak gerekiyor.
Tabii ki. Tabii, tabii. Arkadan itmeye çalışıyorlar falan, ben
Evet. Araba
Evet.
görüyorum yani.
gitmiyor. Çekiyorlar mesela.
Sonra o parklar. Parklara benim çok canım sıkılıyor mesela.
Hmm.
Engelli parkına sen nasıl park edersin? Yapmayın sevgili seyirciler, izleyiciler. Yani ve karşı çıkın, kızın. Ben çok görüyorum bunu.
Parklar öyle, rampaların önüne arabaları park etmeleri.
Çok görüyorum. Tabii ki. Tabii ki. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Yani bunlar bize hep sıkıntı.
Tabii ki. Peki, onun dışında neler yapıyorsunuz? Yani derneğin dışında, kulübün dışında neler yapıyorsunuz?
Ben bir de Ankara'daki Engelli Kadınlar Derneği'ne de üyeyim. Onu, yani yönetim aşamasında da bulundum.
Hımm.
Şu anda sadece üyeyim ama onların eğitimleri oluyor.
Hı hı.
Engelli Kadın Derneği'nin eğitimleri. O eğitimlere katılıyorum.
A, ne güzel. Neler, eğitimde neler var?
Eğitimde neler var? İşte toplumsal cinsiyet eğitimiyle başladı. Ayrımcılık, şiddet o eğitimler oldu. En son işte bu ay sonunda şeye katıldık. Kişisel asistanlık eğitimi. Mesela her engellinin bir kişisel asistanı olmalı. Devlet bunu desteklemeli.
Hımm.
Yani ben tek başıma bir yere gitmeye yani bir yardımcım olmalı. Bu ille ailemden birisi olması gerekmiyor.
Hı hı.
Yani dışarıdan da bir kişisel asistan verilebilmeli.
Hı hı.
Bazı ülkelerde devlet mesela ağır engellilere kişisel asistan desteği veriyor.
Hımm.
Yani kendini o konuda geliştirmiş, işte engelli konusunda geliştirmiş, ona nasıl yardım edebileceğini, nasıl asistanlık edebileceğini, yani belli sürelerde mesela günde 2 saat, 3 saat evde tek başına yaşayan bir engelliyim mesela diyelim ki bana 2-3 saat gelip zamanını ayırıp devlet de buna katkı sağlayacak, sana asistanlık edecek, senin yapamayacağın işlerinde yardımcı olacak.
Hımm. Hı hı, hı hı. Bunun eğitimini veriyorlar mı yoksa siz bunun şey aşaması başlangıç
O bunun şimdi kanunlaşması için işte yasasının sunulması için yapılan bir eğitim, evet proje.
Hımm. Projeler hazırlıyorsunuz.
Evet, nasıl olmalı, nasıl edilmeli, öyle.
Çok güzel olur aslında. Evet, çok güzel. Keşke olsa, değil mi? Yani
Evet, evet.
Keşke olsa.
tabii. Siz de mi yalnız yaşıyorsunuz?
Yok, benim annem yanımda ama tabii annem yaşlı.
Ha, evet. Siz yalnız mısınız?
Yani ben de annemle yaşıyoruz.
Anne.
Evet, evet, evet.
İyi ki var anneler.
İyi ki aynen.
<chuckles>
<chuckles> Onlar da size destek veriyordur tabii.
Her zaman.
Yani öyle çeşitli çeşitli dönem dönem eğitimler oluyor.
Onlara katılıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Yani böyle bir şey varsa ben de şey yapmak isterim. Hem bunu duyuralım hem de bir destek olarak tabii katkıda bulunmak isteriz.
Aynen.
Ne kadar güzel olur. Çünkü inanın bilinçlenmek gerekiyor.
Evet, evet.
Ne olursa olsun.
Aynen.
Yani o bir engelli nasıl yaşar, neler yapar, nelere ihtiyacı vardır? Bunların bilinmesi gerekiyor yani.
Yani.
Peki neler tavsiye etmek istersiniz? Ben her konumdan muhakkak istiyorum bunu. Ailelere, engelli evlatları olan ailelere, akrabaları olan ailelere.
Yani engelli ailelerde hani bence hani engelli bir çocuk mesela yani küçük yaşta da öğrense bence engelli ailelerin önce bir psikolojik destek alması gerekiyor. Bunu kabullenmesi, işte nasıl yönlendiririm, hani nasıl daha üst yani kendini daha rahat edebileceği bir ortama getiririm.
Hı hı.
Hani
Hı hı. Hı hı.
yani o engelliliğini ona duyumsatmadan yani yaşatmadan engelli olduğunu hani eğitim seviyesini, ilerisini, iş hayatını bunun için bence önce bir psikolojik destek veya eğitim almaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, psikolojik destek çok. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani belediyeler nasıl hani eğitimler veriyor, işte sağlık müdürlükleri nasıl eğitimler veriyor?
Hı hı. Hı hı.
Engelli ailelerine de öncelikle bir eğitim verilmeli.
Doğru, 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 haklısınız. Kolay bir süreç değil çünkü o aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Siz ne demek istersiniz?
Vallahi ne demek isterim? Tabii ki herkesin ailesi aynı olmuyor.
Evet.
Yani arkadaşıma da katılıyorum ama ben kendi ailem adına da o konuda ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Onlar da bana öyle engelli olarak bakmadılar.
Yaşatma. Evet.
Herkesin de öyle bakmalarını isterim tabii ki bir engelli olarak görmeden.
Evet.
Ben mesela nereye gitmek istesem bana hiç kimse demedi ki sen oraya gidemezsin, sen onu yapamazsın, sen bunu yapamazsın.
Evet. Ne güzel. Ne mutlu size. Ne mutlu.
Her zaman destek çıktılar bana.
Ne mutlu.
Yani herkesin ailesinin destek olmasını isterim.
Ne mutlu, ne mutlu. Dostluğunuz da çok güzel.
En güzeli o yani.
Çok güzel. Yani birbirinize destek olmanız da çok, tabii ki, çok, çok.
Aile çok önemli bence. Çok aileyi de gördüm yani. Sen yapamazsın, sen gidemezsin ya da sen bizle gelemezsin.
Hı hı. Hı hı.
Ben öyle bir şey yaşamadım.
Hı hı. Hı hı. Ne mutlu size.
Yani.
Hâlâ da destekçiniz işte, değil mi aileleriniz?
Yani.
Bu arada <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Daha önceki programımızda konuğumuz Cevdet Bey'le birlikte Süleyman Bey de konuğumuz ve programımızı yaptığımız gün kızının atandığı haberini aldık.
Hı hı.
Çok mutlu olduk.
Hı, evet, evet.
Evet.
Çok mutlu olduk.
Çok güzel.
Evet, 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 evet.
Öğretmenliğe atanmış.
Çok güzel.
Onu da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Onu da tebrik ediyoruz buradan gerçekten.
Evet, tebrik ederiz.
İnşallah Allah başarıları
Çok teşekkür ediyoruz efendim
Biz teşekkür
yolu açık olsun.
konuğumuz olduğunuz için.
ederiz. Eskişehir'e geldiniz. Tanıştık.
Sağ olun, sağ olun.
Çok memnun olduk.
Biz ne mutlu bize. Biz çok çok daha mutlu olduk. Mutluluklar diliyorum hayatınızda, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Bu güzel gülen yüzünüz hiç solmasın. Hep
Sağ olun.
Amin
mutlu olun, hep
Teşekkürler.
inşallah.
keyfini çıkarın hayatın.
Sizlerin de öyle.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, Engelsiz Yaşam programından bugünlük bu kadar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgilerle.